Şu anda Haliliye ilçesi Ahmet Yesevi mahallesinde bulunan Palmiye sitelerinin arka tarafındaki ikinci el oto satım bürosu olan FA Oto Alım Satım'da bulunmaktayız. FA Oto Alım Satım'ın bodrum katına indiğimizde kamerada da göreceğiniz üzere bodrumun tamamı hemen hemen yaklaşık 1,5 metre boyunda suyla kaplı ve dolmuş durumda. Burası hiçbir şekilde kullanıma müsait değil ve suyun atılması da mümkün gibi görünmüyor. Bu su nereden gelmiş? Belediyenin ya da yeraltı çalışmasının ya da kanalizasyonun patlamasıyla alakalı bir durum mu ya da başka bir yerden mi kaynaklanıyor? Bunun tespitini Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ İdaresi tarafından yapılması ve buna bir çözüm önerilmesi, çözüm üretilmesi gerektiği konusunda buranın yerel sahipleriyle bir görüşme yapacağız. Haliliye Belediyesi'ne bağlı bulunan Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki demin bahsettiğimiz otobanın hemen bitişindeki boş kullanım dışı bulunmakta olan dükkanın bodrum katındayız şu anda. Biraz önce kameralarımızda da gösterildiği üzere bodrum katında bitişikteki otomobil satımı dükkanındaki olduğundan daha da fazla yaklaşık 2 metre civarında 1, 2, 3, 4, 5, 6. basamağa kadar, merdiven basamağına kadar su yukarıya doğru çıkmış ve buranın hiçbir şekilde kullanıma uygun olmadığını gözlemledik. Bu suyun nereden geldiğini, kanalizasyondan mı, şehir şebekesinden mi, dere yataklarından mı, bunun çözümü için yine buradaki iskan sakinleriyle ve şikayetçi olan vatandaşlarla görüşme yapacağız. Şu anda Haliliye ilçesi Ahmet Yesevi mahallesinde bulunan Palmiye sitelerinin arkasındaki Nisa Apartmanı'nın zemin katındayız. Burası Nisa Apartmanı'nın birinci bloğundaki bahçe. Bu bahçenin ihate duvarının boydan boya çatlaklığını ve bu çatlak sebebini de şu anda elimi tuttuğum yerde birebir sanki ırmak gibi, sanki çeşmeden akan su gibi suyun geldiğini kendi gözlemlerimizle yerinde tespit ettik. Bu su bu bahçe duvarından nasıl geliyor ve nereden geliyor? Hemen yanı başındaki dairede de ve bahçesinde de aynı durumun olduğunu bize ev sahipleri, sakinleri söylediler. Bu nedenle bir önceki Öge Apartmanı ve Nisa Apartmanı'ndaki su kaynağının kurutulması ve bunun için belediyenin gerekli çalışmanı yapması için ne gibi girişimler olacak? Bunu birazdan ev sakinleri ve dükkan sakinleriyle görüşeceğiz. Şu anda yine biraz önce belirttiğimiz gibi Haliliye ilçesi Ahmet Yesevi mahallesinde bulunan Nisa Apartmanı'nın 7. dairesindeyiz ve 7 ve 8 bitişik yan yana daireler. Bu dairelerde de biraz önce dükkanlarda gözlemlediğimiz gibi su akıntıları ve bol şekilde su akıntılarını gördük. Zemin katı olduğu gibi sularla şey yapmak, temizlemek mümkün değil. Bu nedenle ev sakinlerinden Rabia kardeşimizle, ev sakinimizle beraberiz. Şu anda ev sakinimizden soruyoruz. Bu durum ne zamandan beri devam etmekte ve bu konuyla ilgili olarak kimlere nasıl müracaat ettiniz, size neler söylendi?
2 aydır bu durum böyle. Biz SUSKİ bildirimlere bile ilettiğimiz için bize yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Su temiz olduğu için kullanabilirsiniz. Eve su bastı 3 kere. Bizim hiçbir şey yapacağımız bir şey yok. Eve su bassa da bizi alakadar etmez kelimeleriyle bize cümleler kullandı. 4-5 kere de aradık. Hep geldikleri kelime hep aynı olmuştu. Bizim hiçbir şey yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü su temiz, kullanabilirsiniz. Yani ben o suyla ne evi yıkabilirim, hiçbir şey yapamam. Yani illa kirli su gelmesi lazım ki onlar mı gelip temizlemesi lazım? Onların böyle cümlesi bizim zorumuza gitti ve biz de yani bir şey bekliyoruz onlardan. Yani eve illa su mu basmalı, ev yani bir şey mi olmalı ki? Onlar bir şey yapmasını isteriz.
Peki ŞUSKİ İdaresi'nin yetkilileri buraya geldiği zaman, sizin müracaatınız üzerine geldiği zaman ondan önce ve ondan sonraki durumlarda bu suyun acaba yağmur birikintileri mi, kanalizasyon artıkları mı ya da şebekeden kaynaklı su mu şeklinde size bir şey söylediler mi?
Bize yağmurdan kaynaklı olduğu için bu yıl hiç yağmur yağmadı.
Evet.
Yağmur yağmadığı için biz de şüphelendik. Hatta dedik boru falan patlamış. Bizim hiçbir şey yapabileceğimiz bir şey yok. Yağmur yağdığı için böyle olduğu için. Yani yağmur yağmadığı için biz de bir şey beklemedik. İleride baktılar yol çalışması varmış. Boru patlamış dediler. Sonra o gündür bugündür hiçbir şey yapmadılar. Zaten dün bizi aradılar. Biz size yani yardım bilgileri için size ulaşacağız. Hiç ulaşmadılar. Telefonlarımızı bile kaldırmayacak bir duruma geldiler.
Ne kadar zamandır bu devam ediyor?
2 haftadır böyle. Ben 2 haftadır uğraşıyorum onlarla.
2 hafta. Bu su şeyi taşması 2 haftadır size devam ediyor ve çözümsüz.
2 haftadır böyle aynı. Çözümsüz.
Peki o temiz su dedikleri suyu kullanabilirsiniz derken ne anlatmaya çalıştılar size sizce?
Şöyle temiz su evinizi yıkayabilirsiniz, içebilirsiniz. Yani bu kötü cümleler yani resmen hakaret bize geliyor. Onun için biz hiçbir şey yapmak istemedik. Şikayet edebilirsiniz dediler. Yani şikayet ettiğimizde de bizim de yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur SUSKİ tarafından. Devletin şey olduğu için biz hiçbir şey yapamayız dediler. Ve biz de sustuk. Yani yarındır bugündür onların böyle bir haber bekliyoruz.
Peki yetkililerden ne bekliyorsunuz bu konuda?
Yardım bekliyor yani suyu kesmesini istiyoruz çünkü ev batıyor. Ben 2-3 kere evi yıkamak zorunda kaldım. Halıları yıkadım. Benim böyle bir zorunluluğum yok.
Evet.
Ben halıları yıkadığımda siz o sularla halıyı da yıkabilirsiniz kelimeleriyle. Yani hoşumuza gitmedi. Biz yani hiçbir şey beklemiyorduk. Bizim çok zorumuza gitti böyle kelimeleri. Yani biz bir şeyler bekliyoruz onlardan.
Teşekkür ediyorum. Şu anda Urfa Haliliye ilçesindeki bulunan Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki Palmiye sitesinin hemen yanı başındaki Öge Apartmanı'nın zemin katındaki Otalım sitesindeyiz. Otalım'da iş yeri sahibi olan Furkan Bey ile kendi muhitlerinde ve kendi dükkanın zeminlerinde, çevre evlerdeki su baskınları ile ilgili fikir soracağız. Furkan Bey, bu su yığılımı nereden geliyor?
Yani öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim bizi ağırladığınız için. Şu şekilde söyleyeyim ben size. Biz buraya geldiğimiz zaman herhangi bir problem yoktu. Biz geldik, gördük, beğendik, aldık. Daha sonrasında Şanlıurfa ilk yağmurun düşmesiyle birlikte alt zemin katımızda bir su birikintisi oluşmaya başladı. Biz ilk başta önemsemedik. Gider dedik ama gün be gün basamak basamak artmaya başladı. Bu artık yani bir insan boyunu aşacak seviyeye ulaştı.
Yani biz şu an mağdur durumdayız. Bu bina zemini için de büyük bir zarar oluşturmakta. Üst katta komşularımız da oturuyor. Onlar da bu durumdan muzdaripler. Ya buna bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz.
Furkan Bey, şimdi bu yağmur suları dediniz de biraz önce. Yağmur kaç gün önce yağdı ve ne kadar o yağmur sularından etkilendiniz?
Yani şunu söyleyeyim size, biz de tam neticeyi alamadık. Çünkü belediyeden ekipler geldi sağ olsunlar, birkaç defa geldi. Yani çözüm üretemedik ama kendileri de şaşırdı. Çünkü yani her gelen ekip bize şunu belirtti. Yani biz burayı biliyoruz. Burası temeldeyken de su alıyordu. Biz gelip bu suyu çekiyorduk. Biz kendilerine de belirttik dediler. Ama şu an bakıyoruz ki binayı dikmişler yani. Ya geldiler bizden örnek de aldılar.
Yani evet.
Daha sonrasında kötü bir...
Şimdi sözünüz arasında geçen bir cümle dikkatimi çekti. Temelden su olduğunu bildiklerini söylemişler size.
Evet.
Bunun anlamı müteahhide temeldeki suyla beraber mi izin verdiklerini anlamaya çalışıyoruz.
Biz de orada soru işareti oluşuyor. Yani buna kim neden izin verdi? İnsan canı bu kadar mı ucuz? Şimdi yanımızda arsa var. Tamam ama yarın öbür gün oraya bir bina daha dikilecek. Bu sefer ortada bir çöküntü olduğu zaman yani insan hayatı sonuçta.
Evet. Peki bu çevredeki hem ev sakinlerinin hem diğer dükkan komşularımızla birebir sohbetlerimizde bize anlattıklarına göre bu su birikintisi 15 günden fazla olan bir süreci kapsayan bir su birikintisi ve bu süre içerisinde de belediyenin ve ŞUSKİ İdaresi'nin yetkililerinin buraya gelip çeşitli çalışmalar yaptıklarını ancak buna bir çözüm üretmeden gittiklerini söylediler. Şimdi hem biz yanı başımızdaki Nisa apartmanında yaptığımız gözlemlerde halen daha aktif halde bir duvar şeyinden, çatlağından su geldiğini gözlemledik.
Evet, doğru.
Bu su kanalizasyon suyu mu, içme suyu mu, yer altında bir dere yatağının üzerine kurulmuş bir bina yapılanmasının sonucu mu, sizce ne olabilir?
Yani şunu söyleyeyim, biz de gidip kontrol ettik. Bir sadece kendi etrafta var mı diye gözden geçirdik. Yani bizim suyumuza baktığımızda su temiz gibi görünüyor. Ama sadece görüntüde. Çünkü Şuski'den ekipten bir arkadaş geldi. Tahlil için bizden örnek aldı. Biz kendisine su verdik, kendileri aldı. Biz vermedik daha doğrusu. Aldılar. Yani suyun affedersiniz kanalizasyon suyuyla karışan bir su olduğunu söylediler bize. Yani temiz kaynak suyu değil. Biz onu da düşündük. Yani ondan kaynaklanan bir şey değil. Yani pis, gider suyuyla karışan bir suymuş yani. Bize onu belirttiler.
Evet. Peki bu yani şehir şebekesinin acaba ana arterlerindeki patlak olabilir mi? Bunu size hiç sorguladılar mı? Ya da onlar araştırma yaptılar mı?
Yani şunu söyleyeyim, o konu hakkında net bir bilgi söylenmedi bize. Çünkü sonuçta biliyorsunuz gelen arkadaşlar emir kulu yani. Onlar işini suyu çekmeye geliyorlar. Yani bize daha tam netice sunulacak bir şey söylenmedi. Yani tam bir yetkili tarafından bir şey söylenmedi yani. 6 defa gelip gittiler, birçok defa gelip gittiler daha doğrusu. Ama bir sonuç elde edemedik.
Evet. Peki bu konuyla ilgili olarak ŞUSKİ İdaresi'ne ve gerek Haliliye Belediyesi'ne gerek Büyükşehir Belediye Başkanlıklarına yaptığınız müracaatlarda size ne cevaplar verildi?
Ya biz olumlu cevap alamadığımız için çareyi sizinle birlikte Çözmeye odakladık. O yüzden şu an röportajımızı gerçekleştiriyoruz. Ben size onu söyleyeyim.
Hı hı. Yani siz buradan belediye buraya gelip yetkilileri, görevlileri gelip burada araştırma, inceleme yapıyorlar ve su çekimlerini yaptıktan sonra suya çözüm bulmadan tekrardan görev yerini bırakıp gidiyorlarsa, ki bitirdik anlamında geliyor bu.
Evet.
O zaman suyun tekrar geri gelmesinin sebebinin arkasını araştırmaları gerekmiyor mu? Ve siz bu konuda neler önerdiniz?
Yani şunu söyleyeyim size. Biz ilk başta suyu çektikleri zaman yani şu şekilde anlatayım. İlk başta yan tarafı çektiler. Bizim suyumuzda bir azalma gerçekleşti. Daha sonrasıyla tam anlamıyla suları çektik. Biz dedik tamam, bu saatten sonra olmaz. Biz de gerekli tedbirleri alırız ederiz. Ama şunu söyleyeyim, tekrardan olmaya başladı. Biz tekrar çağırdık. Her gelen ekip arkadaşımız sağ olsun yardımcı olmak anlamında farklı önerilerde bulundular. Kimisi dedi ki bina temelden atılırken yan taraftan duvar yapmamışlar. Bir ara dediler çünkü yan taraftan geliyor. Kimisi geldi dedi ki yok, yandan gelmiyor dedi. Karşıda dere var. Orayı kazmışlar, öyle bırakmışlar. Oradan su geliyor dedi. Herkes farklı bir şey önerdi. Kimisi dedi ki santrafüj yapın buraya dedi. 1 metre boyunda bir kuyu kazın. Oraya su dolduğu gibi boşalsın. Ama sonuçta burası bir işletme. Bizim malzemelerimiz bulunuyor. Bizim malzemelerimiz yani çöp oldu. %80'i çöp oldu. Biz o suyun dolup tekrar boşalmasını bekleyemeyiz. Sonuçta burası bir ekmek teknesi yani. Siz de kabul görürsünüz ki yani biz onu bekleyecek şeyimiz yok.
Evet.
Bir de bina yeterince zaten yırpalanmış. Ya üst katta komşularımız da bu durumu biliyormuş galiba. Ama onlar da bir sonuca varamamış.
Evet.
Biz şu an devraldık gibi bir şey yani. Biz baş çekiyoruz. Sancağı biz aldık. Bizim önderliğimizde yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi hemen dükkanımızın ön tarafındaki geçen ana yolda, çift gidiş gelişli yol yanlış değilsem, onun hemen önündeki ara boşluklarda da su birikintilerini gözlemledik biz orada. Peki binanızla o aradaki mesafeden acaba su sızıntısı oradaki dere yatağı olabilir mi sorusu insanın aklına geliyor.
Evet. Evet.
Orada o dere yatağı olması olasılığı konusunda size ne gibi bir öneride bulundular veya ne çalışma yapılmalı ıslahı konusunda?
Yani ben tamam. Ben şu şekilde anlatayım size. Biz arkadaşlarımla birlikte birçok incelemede bulunduk. Kendi çapımızda yapabildiğimiz gibi araştırdık, karşıya gittik, yan arsaya gittik, çözüm üretmeye çalıştık. Çevrede bulunan kişiler de sağ olsun yardım etti. Bir yolun alt tarafından su gelme ihtimali bulunuyormuş. Çünkü burası hem yukarı taraftan hem diğer sağlı sollu çukurda kalan bir bölge. Ya karşı tarafta yolun altında dereden su gelme imkanı %70 oranında bulunuyor. Ben size onu söyleyeyim.
Evet, yani onun sonucu olarak buralara yığılmalar ve buradan evlere gelmeler.
Yolun yükselmesinden dolayı.
Evet.
Orası seviyesi yüksek, ondan dolayı aşağıya çöküyor.
Tabii o
Hepsi burada birikiyor.
O şey, evet.
Yani hepsi burada birikiyor.
Evet.
Yani siz de zaten çekim esnasında görüntülersiniz. Bir insan boyunu aşmış seviyede su bulunuyor.
Evet, aynen. Evet.
Bu bina temeli için yani gerçekten önemli bir unsur. Yani sonuçta binalar nemli ortama alışık değil biliyorsunuz. Ve herhangi bir izolasyon yapılmamış ki o su da geliyor. Ben onu da belirteyim size.
Peki dikkatimizi çeken bir şey daha oldu. Yani bunu tabii sizin dile getirmeniz daha etik olduğu için size soruyoruz.
Hı hı.
Çevredeki insanlardan, bina sakinlerinden, dükkan sahiplerinden sorguladığımız kadarıyla burada gelen yetkililerin kendilerine işte suyun temizlenmesi konusunda ve sonrasında değişik söylemler, değişik sözler atfedildiği, anlatıldığı dile getirildi. Size ne söylediler, ne söylemeye çalıştılar size?
Yani şunu söyleyeyim, biz ne kadar gelip gitsek de, suyu çeksek de bu su burada dolacak. Dolaylı yoldan bunu söylemeye çalıştılar. Yani ben onu söyleyeyim size. Çünkü bize söylenilen şey, her gelen ekip burayı biliyor. Ben size onu söyleyeyim bir defa. Çünkü yani elleriyle koymuş gibi buluyorlar. Diyorlar burası, abi nereden biliyorsunuz? Burası daha temel atılırken burada su birikintisi oluyormuş. Yani bunu göz göre göre yapılan bir durum. Ben size onu belirteyim. Biz geliyorduk, suyu çekiyorduk, gidiyorduk diyorlardı. Yani bizim buradaki sormak istediğim soru, böyle bir durum varsa neden buna izin verildi? Yani kim ve kimler tarafından izin verildi? Kat ve kat çıkıldı yani. Sonuçta biz sabah saatlerinde burada oluyoruz. Evimize akşam vakti gidiyoruz. Yani Allah korusun bir gece vakti binanın temelinin çürümesiyle birlikte yatan komşularımız var yani. Çoluk çocuk var. Yani kötü sonuçlarla karşılaşabiliriz yani.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Öge Apartmanı'ndaki bulunan mobilya atölyesinde sahibi olan İmam arkadaşımızla birlikteyiz. İmam Bey, şu anda sizin bu su kaçağı demeyelim artık, o su birikintisinin muzdaripliği konusunda sizin şikayetleriniz ne?
Şimdi geçen yıl olsun, evvelsi yıl olsun, kış dönemine girdiğimiz zaman ilk yağmurun damlamasıyla burada suyun yükselmesi bir oluyor. Bir ikincisi muhtemelen eskiden ben burada eski oturan insanlar diyor ki burada daha önce burada temiz su yatakları varmış. Yani Pınar denilen su kendiliğinden çıkan, yani burada çok yakın su mesafesi var. Bir de şu yolun yükselmesinden dolayı ki oradan gelen yağmur yol bulamayınca alttan gelip buraya su basısının olması ihtimali yüksek. Çünkü yazın bu su yok.
Evet.
Ne alt bodrumda su kaynaması var, ne yan taraflarda bir şey var. Bizim yan taraftaki dükkanlarda çökme bile var, çatlama bile var. Yani girip bakabilirsiniz yani oraya.
Hı.
Yani belediyeden gelen arkadaşlar sağ olsunlar, ilgileniyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çözüm odaklı bir şey yok.
Evet.
Evet.
Bu konuda belediyeden ve diğer yetkililerden talebiniz ne?
Yani bir an önce buna bir çözüm bulunması. Şu anda arka tarafta Bodrum'da yaşayan insanlar var. Yani gerçekten onlar, hadi burası iş yeri diyelim. Onlar evlerin direktmen iş odalarına kadar, yatak odalarına kadar su basıyor.
Evet.
Tabii siz gördüğünüz, çektiniz herhalde.
Gördüm.
Evet. Yani buna bir çözüm odaklı bir şeyler bulmaları lazım yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Öge Apartmanı bir numaralı daire sahibi Mehmet Bey ile birlikteyiz. Mehmet Bey, bu su konusundaki sizin de muzdaripleriniz ve şikayetleriniz neler?
Vallahi su konusunda şikayetimiz bu önceden de varmış. Yani temeli kazıldığında bu su varmış. Fakat buna belediye nasıl izin vermiş? Hangi müdür, hangi görevli buna izin vermiş? Sonra bu müteahhit, bu müteahhitin müteahhitlik belgesi var mı? Ne kadar tecrübesi var? Hangi binayı yapmış? Adamın hiçbir tecrübesi yok. Rastgele müteahhitlik yapıyor. Ama ben de yapayım müteahhitlik.
Yani şimdi akıl var, mantık var. Biz buraya dünyanın parasını verdik, ev aldık. Şimdi ne yapacağız bunu ev yıkılırsa? Yarıdan fazla su dolu.
Evet. Belediye yetkililerinden bu konuda istediğiniz talebiniz var mı?
Belediye yetkililerine istediğimiz gelsinler, görevlerini yapsınlar. Nereden su kaynaklanıyorsa ekibi gelsin, arasın bulsun.
Evet.
Yani bu bizim işimiz değil ha. Bu belediyenin işi. Bu kadar basit.
Tamam, teşekkür ediyorum. Şu anda Haliliye ilçesi Ahmet Yesevi mahallesinde bulunan Palmiye sitelerinin arkasındaki Nisa Apartmanı'nın zemin katındayız. Burası Nisa Apartmanı'nın birinci bloğundaki bahçe. Bu bahçenin ihate duvarının boydan boya çatlaklığını ve bu çatlak sebebinin de şu anda elimi tuttuğum yerde birebir sanki ırmak gibi, sanki çeşmeden akan su gibi suyun geldiğini kendi gözlemlerimizle yerinde tespit ettik. Bu su bu bahçe duvarından nasıl geliyor ve nereden geliyor? Hemen yanı başındaki dairede de ve bahçesinde de aynı durumun olduğunu bize ev sahipleri, sakinleri söylediler. Bu nedenle bir önceki Öge Apartmanı ve Nisa Apartmanı'ndaki su kaynağının kurutulması ve bunun için belediyenin gerekli çalışmalarını yapması için ne gibi girişimler olacak? Bunu birazdan ev sakinleri ve dükkan sakinleriyle görüşeceğiz.